Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün klasman kasacağız. Hemen maçımıza geçelim. Rakibimiz geldi. Bizim kondisyonlar mükemmel. Bu da rakibin kadro. İlk düdük ile maç başladı. İnşallah kazanırız. Rakip top kaybediyor. Topu Neymar'a veriyor. Neymar ara pasını Hazard'a attı. Hazard kaleye vurdu, kaleci tutu. Lionel Messi dönen top ile gol attı. Cruyff topu içeriye atmayı denedi. Pep Guardiola uzun top attı. Lan defans nerede? Messi'den Mbappe'ye şut ve top ağlarda. Arkadaşlar burada rakip maçtan kaçıyor. İlk klasman maçımızda 3 puanı alıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.